Merhaba arkadaşlar. Isı, sıcaklık ve genleşme ile ilgili sorularla karşınızdayız. İlk sorumuzdan başlayalım. Sıcaklık ve ısı ile ilgili yukarıdaki açıklamalardan kaç tanesi doğrudur demiş arkadaşlar. Isı kalorimetre kabıyla ölçülür. Doğru arkadaşlar. Isı sıcaklık farkından dolayı bir maddeden başka bir maddeye veya aynı maddenin bölgeler arasında aktarılan enerjidir arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Bir maddenin ısısı olmaz. Bunu sakın unutmayın. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Sıcaklık bir enerji değildir. Isı bir enerjidir arkadaşlar. Unutmayın, ısı bir enerjidir. Sıcaklık maddenin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisidir. Arkadaşlar bu yanlış. Kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür demesi lazım. Bir ölçüsüdür. Şimdi öğrenci diyor ki hocam ne farkı var? Şimdi şunun gibi düşün. Mesela kinetik enerjinin formülü ne? bir bölü iki m v kare değil mi? Mesela biz diyoruz ki işte V artarsa E K da artar. Ama biz şunu söyleyebiliyor muyuz? E K eşittir V diyebiliyor muyuz? Şimdi eşittir demek başka bir şey, ölçülüdür demek başka bir şey arkadaşlar. Yani orantılıdır demek başka bir şey. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Birinci ifadede ölçüsüdür demesi lazımdı. Onun için cevabımız D şıkkı diyoruz. Yani dört tanesi doğru. Evet arkadaşlar, geldik ikinci soruya. Sıcaklıkları şekilde belirtilen K L M N P R katı cisimleri ısıcı yaratılmış ortamda bir, iki, üçteki gibi ikişer ikişer bir araya getiriliyor. Buna göre hangisinde ısı geçişi, bakın arkadaşlar, ok yönü olur. Arkadaşlar ısı geçişi sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğrudur. Bakın sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğrudur. Şimdi bu ondan otuza gitmiş. Tam tersi bir olay var. Bu olmaz. Bakın sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğrudur. Doğru. Sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğrudur. Bu da arkadaşlar doğru diyoruz. O zaman cevabımız E şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bir grafik sorusuna. Deniz yüzeyinde ısıca yatırılmış bir kaptaki buzun üzerine, buzun üzerine bir miktar su döküldüğünde kaptaki su kütlesi zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar ilk aralığa bakalım, sıfır ile T arasında. Bakın sıfır ile T arasında su kütlesinde herhangi bir değişim var mı? Yok. Neden yok? Çünkü buz erimemiş. Buz arkadaşlar ısı verildiği halde, bakın zamanı siz ısı olarak düşünebilirsiniz. Tamam mı? Isı verildiği halde buz neden erimez? Çünkü arkadaşlar demek ki buz erime sıcaklığına daha gelmemiş. Yani sıfır T aralığında buzun sıcaklığı sıfır derecenin altında demektir arkadaşlar. Buzun eriyebilmesi için arkadaşlar buzun erime sıcaklığı unutmayın arkadaşlar sıfır derecedir. Suyun ise donma sıcaklığı o da sıfır derecedir. Yani her zaman arkadaşlar erime noktası eşittir donma noktasıdır.
T iki T aralığına baktığımız zaman arkadaşlar suyun kütlesi evet artmaya başlamış. Neden? Çünkü buz erimeye başlamış. Sebep? Çünkü buzun artık arkadaşlar sıcaklığı bu arada sıfır derecedir diyoruz. Şimdi arkadaşlar şıkları bir okuyalım. T eşittir sıfır anında kaptaki buzun sıcaklığı sıfır derecenin altındadır. Doğru. T anındaki kaptaki buzun sıcaklığı sıfır derecedir. Doğru. Arkadaşlar çünkü erimeye başlamış. Bakın kesinlik soruyor, dikkat edin. iki T anında kaptaki suyun sıcaklığı sıfır derecedir. Şimdi arkadaşlar iki T anına geldiğim zaman benim elimde ne kadar buz kalmış, ne kadar e, buz erimiş, hepsi mi erimiş, suyun sıcaklığı hakkında bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden üç hakkında kesin bir bilgi yok. Çünkü buzun tamamının eriyip erimediği hakkında bir bilgimiz yok. Bilginiz olsun. O zaman arkadaşlar cevabımız bir ve iki diyoruz. Evet arkadaşlar bir grafik sorusu daha. Bir kaptaki su buz karışımı sabit hızla ısı veren bir ısıtıcı ile ısıtıldığında suyun sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Kaptaki su miktarı sabit tutulup buz miktarı artırılırsa, dikkat edin arkadaşlar, buz miktarı artırılırsa deney tekrarlandığında delta T ve teta değerleri nasıl değişir diyor arkadaşlar. Şimdi olayı şöyle e, yorumlayalım arkadaşlar. Bir kere şu aralığa bakın arkadaşlar, şu aralığa dikkat edin. Şimdi bu aralıkta sıcaklık ne olmuş? Sabit kalmış değil mi? Sıcaklık sabit kalmış. Sıcaklık niye sabit kalır? Madde hal değiştiriyor. He, demek ki burada buz eriyor arkadaşlar, unutmayın. Madde hal değiştirirken sıcaklık sabit. Şimdi burada buz eriyor. E şimdi burada buz eriyorsa arkadaşlar ısıyı biz, zamanı biz ısı olarak düşünebiliyorduk. Hatırlayın bunu. Zamanı ısı olarak düşünüyorduk. Şimdi burada buz eriyorsa arkadaşlar buzun da kütlesi artırılırsa ne anlama geliyor? Arkadaşlar demek ki ısıyı alan buz olduğu için daha bakın daha çok buzun arkadaşlar daha çok buzun erimesi için erimesi için arkadaşlar daha çok buzun erimesi için daha çok ısı lazım değil mi? Daha çok ısı gerekir. Arkadaşlar daha çok ısı gerekirse arkadaşlar zaman ne yapar? Artar diyoruz. Zaman artar. Yani bu anlama geliyor. Delta arkadaşlar hop süremiz birazcık daha arkadaşlar uzamış olacak diyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar buz miktarı arttırdı. Buz miktarını eritmemiz için daha fazla zaman lazım bize. O zaman arkadaşlar delta T artar. Gitti. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir alalım ele. Şöyle bir ele, ele alalım. Şurayı daha iyi anlayın diye. Sadece şurayı inceleyeceğim. Bakın dikkat edin şimdi. Sadece burayı inceliyorum. İzleyin beni şimdi. Bakın şöyle yaptım. Şurası ne arkadaşlar? Teta. Şimdi şurası neydi arkadaşlar? Isıydı değil mi? Şurası ısı. Şurası ne arkadaşlar? Sıcaklık değeri. Şurası T. Şurası T arkadaşlar. Şurası ise delta Q diyelim buraya. Delta Q.
Buranın tanjantı nedir? Tanjantı, tanjant teta arkadaşlar T bölü delta Q. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar sıcaklık zaten sabit. Yukarıdaki sıcaklık hiç değiştirmedik. Sabit. Biz ısıyı ne yaptık arkadaşlar? Artırdık değil mi? Daha çok buzun erimesi için daha çok ısı demiştik arkadaşlar. Isı arttığı için teta ne oldu? Azaldı diyoruz. Demek ki arkadaşlar buradaki açı ne yapacakmış? Azalacaktır diyoruz. Bunu sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, genleşme ile ilgili bir sorumuz. X'in genleşme katsayısı Y'den büyük olduğuna göre X ve e, Y'nin sıcaklıklarının değişimiyle ilgili işlemlerden hangileri yapılırsa X küresi Y halkasından geçebilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu sorunun orijinalinde e, burada çıkmamış ama şöyle bir durum söz konusuydu. X metal küresi, şöyle bir ifade burada çıkmamış. X metal küresi e, Y metal halkasından halkasından arkadaşlar başlangıçta geçemiyormuş. Geçemiyor. Bu başlangıçta ama bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar şu notu hiçbir zaman unutmayın. Not. Genleşme katsayısı, bakın genleşme, genleşme katsayısı, katsayısı büyük olan madde, madde ısıtılır ise çok uzar, çok uzar, soğutulur ise, soğutulur ise çok kısalır arkadaşlar. Bunu sakın ha ve sakın ha unutmayın. Şimdi burada X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyükmüş. Hangilerini yaparsam X Y'den geçer diyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki X azaltmak, Y'yi artırmak. Şimdi X'i azalttık diyelim. Şimdi X'i azaltırsak ne yapmış olduk? Soğutmuş olduk değil mi? Yani bunu anlama geliyor arkadaşlar. Sıcaklıklarını diyor. Bakın. E, genleşme katsayısı büyük olan madde ısıtılır ise çok uzar, soğutulur ise çok kısalacağı için X Y'ye nazaran çok kısalırsa arkadaşlar içinden geçer. İkisini azaltmak diyor. Yine aynı hikaye. Şimdi X'i de azalttın arkadaşlar. X'i de azalttın, Y'yi de azalttın. Diyelim X beş birim kısaldı. Yani küçüldü. Y de arkadaşlar bir birim küçüldü. Yani X daha çok küçüleceği için yine geçer. X'i artırmak, Y'yi de artırmak diyor. Arkadaşlar şunu unutmayacaksınız. X ve Y'yi artırmak diyor. Şimdi burada bir kere genleşme katsayısı büyük olan malzeme, bakın malzeme ısıtıldığında yarıçapıdaki değişim daha fazla olacak. Bu beş R artacak diyelim. Bu da R artacak diyelim. Tamam mı? E buradaki artış daha fazla olacağından dolayı arkadaşlar X Y'den geçemez diyoruz.
Evet, o zaman cevabımız B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Bu not bizim için önemli diyoruz. Evet arkadaşlar, bu tip genleşme sorularını çözerken yapmanız gereken olay çok basit. Şimdi diyor ki bakın türdeş bir metal tel şekildeki gibi bir ucundan duvara sabitleniyor. Buna göre bu telin sıcaklığı düzgün olarak artırıldığında telin T ucu hangi noktadan geçebilir? Şimdi arkadaşlar bakın telin genleştiği nokta şu noktadır, unutmayın. E, başlangıç T burada değil mi? Şunu yapacaksınız bakın çok basit bir mantığı var. bir, bakın bir, iki, üç. bir, iki, üçe iki, bir, iki, üç, iki bitti. M noktası. Böyle birim sayacaksınız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. üçe iki, üçe iki. O zaman o nokta geçer diyoruz. Evet arkadaşlar, Ö S Y M tarafından e, sorulmuş klasik sorulardan bir tanesi. Bir bakalım. Üzerine çivi çakılmış bir tahta parçası uzun süre sıcak saunaya bırakıldıktan sonra tahtaya ve metal çiviye dokunduğumuzda çivinin sıcaklığının tahtanınkinden daha büyük olduğunu algılarız diyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Çivinin sıcaklığı tahtakinden büyüktür. Hayır arkadaşlar. Aynı ortamda bulunan sistemlerde tahtanın sıcaklığı ile arkadaşlar tahtanın sıcaklığı ile çivinin sıcaklığı birbirine eşittir. Bu yanlış. Çivinin ısı iletkenliği tahtadan daha büyüktür. Evet arkadaşlar, çivinin sıcaklığının daha yüksek hissetmemizin ana nedeni arkadaşlar ısı iletkenliktir. Bunu sakın ve sakın ha unutmayın arkadaşlar. İki doğru. Çivinin ısı sığası tahtakinden büyüktür arkadaşlar. Bu ana neden değildir diyoruz. Cevabımız B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Önemli olan ısı iletkenliktir. Bu bizim için önemli bir kavram. Evet arkadaşlar, ısı iletim hızı ile ilgili bir soru. Bir duvarın sıcak yüzeyinden soğuk yüzeyine delta T sürede Q kadar ısı aktarılıyor. Buna göre Q değerini artırmak için. Şimdi arkadaşlar ısı iletim hızı ile ilgili formülümüz bu. Delta Q bölü delta T eşittir katı X. Katı X'i unutmayın. Isı iletim katsayısı A alan arkadaşlar, T sıcaklık farkı, aslında şurası delta T. E, delta X arkadaşlar genişlik. O zaman ısı dediğimiz şey ısı iletim katsayısı alan ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılı. Arkadaşlar genişlik ile genişlik ile ters orantılı diyoruz. Artırmak için dediği için duvarın yüzey alanını artırmak evet olur. Duvarın kalınlığını artırmak hayır arkadaşlar, kalınlıkla ters orantılıydı, dikkat edin. Duvarın iki yüzeyi arasındaki sıcaklık farkını arttırmak evet delta T ile doğru orantılı diyoruz. Cevabımız bir ve üç diyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim bu tip sorulara. Geçen sene arkadaşlar bununla ilgili soru geldi. E, formülle ilgili işlem sorusu yok ama arkadaşlar formülü yorumlama açısından soru gelebilir. Isı sığaları önemsenmeyen K L M çubukları üzerinde X, Y, Z mum parçaları şekildeki gibi yapıştırılıyor. Isı verme hızı sabit olan ısıtıcı şekildeki konuma yerleştikten iki T süre sonra Y. Arkadaşlar Y iki T süre sonra, üç T süre sonra ise arkadaşlar X ve dört T süre sonra ise Z mum parçası düşüyormuş arkadaşlar. dört T süre sonra. Evet. Buna göre K L M metal çubuklarının ısı iletkenlikleri ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ilk önce şekli bir yorumlayalım. Şimdi burada olay şu. Mesela buradan çıkan ısı arkadaşlar tamam Z mumunu arkadaşlar dört T'de düşürmüş. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar buradan çıkan ısı ise arkadaşlar e, Y mumunu iki T'de e, düşürmüş. Bunda da sıkıntı yok. Ancak bir şeye dikkat edelim burada. Şimdi buraya gelen ısı, buraya gelen ısı arkadaşlar K mumunu, K mumunu T sürede düşürmüş. Dikkat ettiniz mi? Çünkü neden? Tamamı üç T çünkü. iki T'si burada geçmiş. Bakın iki T'si burada geçmiş. Burada geçen ısının K'ya bir etkisi yoktur arkadaşlar. Önemli olan K'nın üzerinden geçerken ne kadar süre geçmiş ısının iletim hızı. Burada T kadar bir süre geçmiş. Dikkat edin. Yani bunu anlama geliyor. K'nın ısı iletim hızı en büyük demektir arkadaşlar. Yani ısı L'ye gelene kadar iki T süre geçmiş. Isı M'ye gelene kadar dört T geçmiş ama ısı L'den K'ya gelene kadar T süre geçmiş. Dikkat edin, burada ince bir nokta var. O zaman arkadaşlar ne kadar erken sürede geliyorsa o parçanın ısı iletim hızı daha fazladır. O zaman K en büyük, sonra arkadaşlar L, sonra M'dir diyoruz. Evet, bu noktaya lütfen dikkat edelim. K metali e, L metalinden daha iyi iletkendir. Doğru. L metali M metalinden daha iletkendir. Doğru. M metali K metalinden daha iletkendir. Yanlış diyoruz arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki diyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Yukarıdaki olaylardan e, arkadaşlar ısı aktarma yolları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Isınan hava yükselir. Arkadaşlar bir yoğunluk farkı var burada, unutmayın. Eğer bir yerde yoğunluk farkı varsa, bakın yoğunluk farkı varsa arkadaşlar buna biz konveksiyon yoluyla yayılma diyoruz. Bunu sakın unutmayın. Evet, yanmakta olan bir şömineye yaklaştığımızda daha sıcak hissederiz. Sıcaklığın bize gelmesi arkadaşlar. Bu nedir? Işıma yoluyla yayılmadır. Evet, mesela güneşin bizi ısıtması arkadaşlar. U F O'nun karşısına geçtiğimizde U F O'nun bizi ısıtması gibi olaylar arkadaşlar ışıma yoluyla yayılmadır. Bir ucu ateşin içinde bulunan demir parçası, bakın arkadaşlar bir katı cisim. Katılardaki olay ise arkadaşlar iletim yoluyla meydana gelir diyoruz. Cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, videolarımız devam edecek. Ee, bizi izlemeye devam edin. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Sizlere iyi çalışmalar.